Merhaba arkadaşlar. Izumo ile oynuyoruz. Ağır zırhlımız. Yamato'yu almaya çalışıyoruz tabii ki yine. Para biriktiriyoruz, ne yapalım? Şurada birini gördük sanki. Şurada bir yerde. Bunun bütün topları önde. Bizim için iyi. Bir yandan bir yandan kötü. Şunun arkasına geçmeye çalışıyorum. İstihbarat lazım gençler.
I need intelligence data.
Bana istihbarat verin, istihbarat. Yavaşladı ya. O da bize attı. Biz de sana atarız kardeş. Ay kafamıza vurdu ahlaksız. Şöyle hafif dönsek. Burada biraz yavaşlasak iyi olacak. Seni istemiyorum. Şu geliyor. Şurada da bir arkadaş var da. Güzel. Şu var. Şurada biraz frenlesek iyi olacak gibi.
Concentrate fire on the designated target.
İsabet alacak gibisin kardeş. İsabet alacak gibisin kardeş. Gayet iyi bir hasar vurduk. Gayet iyi bir hasar vurduk. Bir yandan etrafımı kontrol etmeye çalışıyorum. Şurada şu var ya, şu 8 kilometre yakınımızda olan arkadaş. Şurada biraz yavaşlayalım tekrar. Maksat açıyı bulmak. Yine hasar alacak gibisin. Yine vurduk. İyi bir hasar vurduk. Şurada yavaşlayalım ya. Şundan kurtulmamız lazım. Şu hedefe kilitlendik. Şuradaki arkadaşı götürmüşler.
All stations, concentrate fire on the target. Torpedoes to port.
Torpido geliyor diyor ama nereden geliyor göremedim. Çok güzel. Havaya uçurduk.
We've destroyed an enemy cruiser.
Atma güzel kardeşim. Atma, bir yerimize gelecek. Atma. Sen ne yapıyorsun? Sen kaçıyorsun. Aa, az önce oradaydın ya. Heh.
Spotter airborne.
Çok güzel bir atış gerçekleştirdik.
All stations, defend that area.
Dağıtın şu arkadaşı. Güzel. 9500. Şu da var, şu da var. Böyle yandan yandan bodoslamadan gümbür diye bir vursak şunu. O da bizi attı.
The ship is on fire.
Yangın çıkardı.
Problem solved, sir.
Teammate, I need your support.
Biraz arada kaldık gibi ya. Güzel vurduk. Dön oğlum. Dön oğlum, hasar almayalım. Dön oğlum. Şu bizi yakıyor. Şunu şunu şunu.
The ship is on fire.
Beyler.
All stations, requesting fire on the designated target.
Beyler destek istiyorum. Şunu şunu.
All stations, concentrate fire on the target.
Eyvah eyvah. Beyler çok kötü arada kaldık. Sen kaşınıyorsun kanka. Sana dönüş gerçekleştireyim.
I need help.
I need help. Help. Destek istiyorum. Acil destek. Yana yana ölüyoruz vallahi. Yana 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 yana.
Alarmlar çalmaya başladı.
Spotter returning to ship.
Kanka sen bana atıyorsun ama bak ben sana söyleyeyim, sen iyi yapmıyorsun ha. Şu arkaya kaçmam lazım. Acilen. Ay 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 ay. Orada güzel vurduk da. Batırıldık. Batırıldık maalesef. Evet, hemen yeni bir savaşa geçelim. Çıkalım bundan. Biraz fazla içlerine girdik. Ondan oldu ya. Şundan girsek. Adamları yaka yaka öldürsek daha iyi olacak. Tamam. Şimdi şuradan burnumuzu çıkarsak ne olur acaba? Şu taraftan mı çıkarsak? Yok, şu taraftan çıkarmayı planlıyorum. Görüş alanım artacaktır. Top dönüyor. İkili top döndü.
They've come in force.
Yürü yürü yürü. Yürü çarp. Daha çarpacağım. Bekle. Daha var. Daha var. Daha var. Tam dönüş için daha var. Daha var. Şimdi tam dönüş yapabiliriz işte. Fren de yapalım şurada. Çok güzel. Mükemmel bir yanaşma. Örneği sergiliyoruz. Şimdi bir iki adım ileri doğru çıkalım. O ne? Arkamızdan gözüküyorlar mı? Yok. Doğru yönde miyiz? Yanlış yöndeyiz. Geriye gelelim. Görüş sağlamamız lazım da. Geriye doğru mu gitsek, ileriye doğru mu? Onu çözemedim ya. Şuradan çıksak. Ya da geri gelelim. Geri geri gel. Geri geri gel. Gel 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 gel. Tamam. Şöyle gel. Bak geri geri de epey yavaş yürüyorsun ha. Haberin olsun.
Torpedoes to the right.
Aha, torpidolar.
Torpedoes right behind us.
Sakin ol kızım. Sakin ol çocuğum. Evet, şimdi şöyle güzel bir pozisyon aldık. Gelmeye devam et bakayım. Adamlar orada.
Destroyer found.
Küçük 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 çocuğu gördük. Sen güzel bir pozisyon al bakayım.
Cruiser spotted.
Çok güzel hasar vurduk. Dağıtın şunu.
My torch fights the water.
Around us. Destroyer found. Cruiser spotted.
Çok güzel, onu vurduk. Arkadaşlar birini götürmeyi başardık. Şurada bir kişi daha var. Şunlar daha tehlikeli de.
Concentrate fire on the designated target.
Aslına bakarsanız. Bu niye böyle üzerimize üzerimize geliyor? Lan sen bana çarpacaksın. Ne yapıyorsun? Şöyle ilerleyelim. Şurada biraz yavaşlayalım.
Get back.
Torpido da yollayalım oraya. Olur olur ha. Oraya giderse bari. O da gitti.
The scales tip in our favor.
Ağır zırhlı çok uzakta. Şu var. Nereye gidiyor hala? Şöyle döndü. Görüşümüz yok ama gitmiştir, orada durmaz ya. Zannetmiyorum aynen. Şöyle geri gel. Aa, bana ateş açtılar. Evet. Geri kaçmaya çalışıyoruz. Şu anda geliyor, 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 geliyor ve geliyor ve geliyor ve isabet almıyoruz. Şimdi gidiyoruz. Aha, gene menzil yetmiyor. Büyük bir menzil problemi yaşıyoruz. Tam gaz ileri gidelim. Hadi oğlum. Bu sefer durduk, arkamıza attı. Bu sefer aha.
Our ship is aflame.
Güzel. Çok önde ya.
Repairs complete.
Sen ondan hasar alır mısın bilmiyorum. Alırsan sesin gelecektir. Almadı. Tam yol ileri gidiyoruz şu anda. Bu açıkta. Bunu vursak iyi olur.
Battleship spotted.
Bu arkadaşın sorunu ne acaba? Sürekli bize ateş açıyor. Kavga mı edelim kanka seninle? Yani sen ne istiyorsun benden? Bak gene dümenimden vurdu ya. Ahlaksız ya. Dümen yarım kaldı. Dönüş yapamayacağız. Acil dönüş istiyorum. Şunu vurmam lazım. Bu bize doğru dönüyor.
Repairs complete.
Çok güzel.
Torpedoes ahead of us. Destroyer found.
Yapma. Daha çarptı. Yardım edin. Neredesiniz gençler?
Our ship is aflame.
Adamlar bize ateş ediyorlar, ortada yoksunuz.
My torch lights the water around us.
Ayıp ya. Yaptığınız ayıp ya. Ben de sana atarım kanka. Bende de var onlardan. Bende daha çok var.
Torpedoes our way.
Ahan gemiye vurduk. Geri kaç, geri gel, geri gel. Battın galiba kanka. Tabii kuyruğundan vurunca. Kuyruk sokumundan darbeyi alınca.
Their cruiser is slipping beneath the waves.
Ağır zırhlı, sen kendine ne yaptın öyle ya? Kendini nereye soktun öyle?
Cruiser spotted.
Evet, vay. Uf, bodoslamadan darbeyi yedik. Yandan yandan. Aga biri oradan atıyor, biri buradan atıyor. Kafamızı kırdılar vallahi, yeter ya. Yanıyor mu? Yakamıyoruz ki çocukları. Hedef bu.
Support our ally.
Hedef bu arkadaşlar. Şunu parçalayın. Güzel yaktık. Yaktık. Yaktık.
Destroyer spotted.
Sana da eğer inşallah bana değmez kanka. Ağır zırhlısın. Sana bir şey olmaz. Olan bana olur. Beyler tam sol yapmamız lazım. Adaya çıkacağız yoksa bu gidişle. Sıra şunda. Tamam. Şu güzel pozisyon aldık. Şuna doğru. Seni bir yakalım ya bir. Sen biraz yan kanka. Geri geri gidiyorsun ama kurtarmaz seni. Cayır cayır yanacaksınız lan. O da kendini güzel bir alana soktu. Bir ona bir ona. Bir ona bir ona. Bunu güzel yiyeceğiz gibi. Gene de yemedik. İyi oldu.
Abi biz bu oyunu kaybetmişiz ya. Baksana. Adamlar bayağı önümüzdeler. Güzel görünüş kayboldu. Biraz zırh delmeye geçelim. Bunlara pek yangın işlemiyor. Güzel yandı. Şu sise girsek diyecektim. Giremeden mahvolduk. 43.000 vurduk. Gayet iyi vurduk bence. Gayet iyi vurdu. Ağır hasar. Yanıyorsun Fuat abi. Bu gemi inşa eden mühendis kör olmuştur beyler. Şunun... Bu ne böyle ya? Kaç kat çıkmış buraya geri zekalı.
Everything is at stake. The enemy's victory draws near.
Ya sana ateş ederse ölürsün. Q öldü. Sen nereye döneceksin? Tam sol mu tam sağ mı? Direkt karşıya mı vuracaksın? Tam sağ yaptı. Acil fren yapman lazım bence. Oy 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 oy. Bütün toplar ateşledi. Seni de batırdı değil mi? Batırır. Biz kaybettik beyler. Belliydi kaybedeceğimiz arkadaşlar zaten. Puanımıza bakalım. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir beğenin ya. Altı üstü bir beğenin ne olacak ki? Desteğinizi bekliyorum. Allah'ını severim, ne ateş etti be. Nereye attı ki bu? Attığı yer de belli değil. Şunu attı. Hepsi boşa. Gemimiz güzelmiş ama. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Daha iyi görünür. Üçlü top, üçlü top. Kısa gemi.
Evet arkadaşlar, bu kadar. Bakalım kaç puan aldık. 43.000 vurmuşuz. Çok puan vereceğini zannetmiyorum.
We are mighty, but defeated.
Evet, 137 tabii ki buna çok ekleme şeyi olmadığı için çok vermiyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.